Mı? Maksat dişillik olmaca Ağustos abicim, sen takılma. Sen nerede? Bunlar büyüyecekler de Roma İmparatorluğu'nu koruyacaklar. Ölme ışığı sönme. Kimse kalmadı mı benim gibi kültürüne sahip? Kimse yok mu? Kimse. Sen de kimsin be adam mısın?
Merhaba Kul Efendi Mister McDonald's'tan istediğiniz yiyecekleri getirdim. Çift katlı hamburger yüz, büyük boy kola yüz ve patates yüz.
Şey, anlayacağınız
Yani.
Gerekli bilgileri edinerek beğeni, eleştiri ve değerlendirme yeteneklerini geliştirme durumu.
Belli bir konuda kazanılmış geniş ve düzenli bilgi.
Ve insan demek kültür, insan.
Niye mi çok bilmişlik yaptık durup dururken?
Çünkü dört nala koştuğumuz hayat bulvarında tökezleyen biziz.
Ve hep biziz dünyanın dönüşünü geriden takip eden.
Nedense sevgilere ve dostluklara tanı bulamayan biziz.
Ve hep biziz insanlık kimliğini haykıramayan.
Neden?
Konuşurken, yürürken, ağlarken, tartışırken, yaşarken.
Düşünürken, gülerken, soluklanırken, kısacası, evet, yaşarken bir yerlerde yanlışlık yapıyoruz.
Sapla samanı birbirine karıştırıyoruz.
Bu yüzdendir ki annesini kaybetmiş bir martı misali çığlık çığlığa
Kendimizi tanımadan yaşayışımız.
Hmm. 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 Alabilir miyim abicim onu? Bahar! Oyuncağım da kırıldı ya. Bahar!
Ne diye bağırıyorsun, geldim işte.
Nerede kaldın? Az daha gidiyordum.
Hiç sorma. Annem babamdan kuaför için para istedi diye evde kıyametler hep koptu.
Oyuncağım da koptu, az şuna bak. Hadi bakayım seninkine.
Benimki Serpina.
Çirkinmiş ha.
Sana ver düştü.
Annenler kavga etti ha.
Evet.
Neyse ki bizimkiler iki gündür kavuşmuyorlar. Son kavgalarının bayağı yararı oldu. İkisi de baykan bak.
Onlar neden kavga ettiler?
Şunu da tut anlatayım. Gazete yüzünden.
Gazeteler yüzünden mi?
Evet, en büyük gazete hangisi kavgası?
Anlamadım.
Bak şimdi.
Babam pazar sabahı bir başladı. Yok efendim, Cumhuriyet en büyük gazeteymiş. Kabak gazetesi de kakaymış. Bunu duyan annem rahatlıyor mu? Sıkı kapakçıdır kendisi ha. Fırtına gibi daldı odaya. Yok efendim, Kabak gazetesi üç tane ek veriyor, iş veriyor, aş veriyor, ev veriyor, araba veriyor, onu veriyor, bunu veriyor diye başladı karşı saldırıya.
Ee sonra?
Sonra sinirlenen babam Kabak gazetesinin üstüne çıkıp sıkı sıkı tepinmeye başladı. Annem ani bir hareketle babamın elinden aldı ve arkadan dolanıp anneme çift aldı. Annem masanın üstünde giden bir kök kaynar suyu alınca babamın yüzüne fırlattı. Babam da daha da sinirlendi ve beni tuttu, tekrar atağa geçti. Sırada dayımla babaannemler geldiler.
Oh çok iyi. Hemen ayırdılar değil mi?
Yok canım, nerede? Onlar da atladılar kavganın içine. Dayım babamın vazo fırlatınca babaannem orada iki ters bir düz taklatıp dayımın altına dövmesini yerleştirdi. Sen annem nasıl çıkardıysa babaannemin takma dişini tuttu babamın burnuna sapladı. Ya.
Ay sus Kerem, fena oluyorum.
Tamam tamam. Aynen öyle. Dişlerini kaybeden babaannem bayağı fena oldu. Kendini kaybetti. Annemin saçlarını tutup yerlerde sürüklemeye başladı. Sırada dayım da babamın kafasını vitrine sokmaya çalışıyordu.
Ne olur yeter.
Yetmez yetmez. Olayı duyan, sesleri duyan bütün kolu komşu esnaf yığıldı eve.
Bari onlar.
Komik olma. Onlar da yok efendim kadın haklı, yok efendim erkek haklı diye giriştiler birbirlerine.
Polisi çağırsaydın ya o zaman.
Çağırdım tabii lan. Hemen tam üç minibüs dolusu polis yığıldı eve.
Ee?
İkisi babamın köylüsü, ikisi de dayımın arkadaşı çıkınca onlar da katıldılar birinci salon harbine. Olaya haber veren T V'deki ve fanatik gazeteleri çalışanlarıyla beraber en büyük gazete bizim gazete diyerek büyük bir coşkuyla daldılar odaya.
Aman bayılacağım şimdi.
Tamam tamam. Daha Amerika'nın yolladığı tanklarla Almanya'nın yolladığı F on altıları anlatmıyorum size. Ben de yoruldum be.
Merhaba arkadaşlar. Kerem.
Vay! Kankam geldi!
Kaçmayın.
Aa, kankam benim, hoş geldin.
Kanka ne haber?
Neredesin sen kanka ya?
Çok özledim lan seni.
Ben de özledim lan.
Neredesin sen? Ay ya.
Ben buradayım oğlum, bak ben efsanedeyim ya.
Valla. Ben de güzel.
İyi ki geldin Fırat, hadi oyun oynayalım.
Haydi.
Oynayalım.
Ben anne olacağım, hanginiz baba oluyor?
Bilmem. Bu ya olsun.
Ne fark eder yanım koyamaz.
Yok yok, babalık sana yakışır.
Şahi mi?
Şahin tabii, neyin eksik? Aslanlar gibisin vallahi.
Yok ben olmam.
Bu niyeymiş canım?
Şey, benim başıma hayvan manyağı vallahi bak çok, vallahi çok hayvan.
Eee sevsinler. Benim de bağırsaklarımda bozulma var. Anlarsın ya.
Aa, ne oluyor size?
Ya bak bu küçüklükten beri hep böyle ya. Az otur anlatacağım sana ya. Bir gün derdimi anlattım ona. Kanka dedim. Mahalle dedim Yağmagül diye bir kız var dedim. Çok seviyorum ben onu dedim. Ertesi gün parkta el ele gördüm bunları.
Dur lan dur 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 dur. Yalan söylüyorsun lan sen. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Sus! Konuşma. Konuşma.
İki sene önce falandı tamam mı? Ben o zamanlar Çandı Spor'da oynuyordum tabii.
Ee?
Çok iyi bir futbol kariyerim var benim. Neyse bir gün antrenmandan çıktım. Eve geldim yatıyordum tamam mı? Neyse ondan sonra bir telefon geldi. Bir baktım Yayma Gül. Dedi ki bana, Yunus dedi, gel dedi payka gel dedi, beraber oturalım sen de dedi. Ben de gittim payka, sana bir şey göstereceğim dedi. Ben de hemen gittim tabii. Ondan sonra bir de baktım bir tencere kaynayayı getirmiş. Onu bana yediği iken bu da bizi gördü, el ele tutuşuyor zannetti. Tipsiz, tipsiz.
Ee? Sen hep böylesin oğlum, konuşma lan.
Şiş lan şiş.
Tipe bak az ya.
Kime bak ya.
Keltoşük. Ya gelin başka oyun oynayalım ya.
Tamam, hadi gelin pembe evcilik oyunu oynayalım. Ben Marianna olacağım, sen kocam Kun- şey Armando'sun, sen de çocuğumuz Gundero'sun, tamam mı?
Olur. Olur tamam. Ama en pahalı oyuncakta isteyim ha, ona göre.
Tamam, tamam. Şimdilik bunlarla oyna, sonra
Ee, bunlar ne ne yetmiyor?
Şiş lan. Şiş.
Ben de baba olacağım ha. Holding sahibiyim. Vay kasamla tomarla paracıklar. Uf be. Hayali bir güzel, güzel ya.
Peki ben ne olacağım?
Sen bunca varlıklar içinde ızdıraplar çekmelisin. Ben seni başka kadınlarla aldatmalıyım. Çocuğumuzu mafya kaçırmalı. Başımızdan kara bulutlar hiç eksik olmamalı. Bunlar olmalı ki penceredeki saf ablalar, saf teyzeler kendi dertlerine gülerken, aldırış etmezken bizim gibi pembe reziller dizilerine ağlamalı. Değil mi yani?
İstediğini rezil yapar.
Gazete deyip geçmeyin.
Gazetelerde haberlere ulaşmak büyük uğraşlar gerektirir.
Öncelikle kuponları geçeceksiniz sabırla.
Ve sabırla eklerden atlayacaksınız.
Sayfalarca reklamı yalayıp yutacaksınız sabırla.
Hala direnecek haliniz kaldıysa haberlere ulaşabilirsiniz. Hadi yine iyisiniz.
Onca para karşılığı bir iki haberle haşır neşir olabilirsiniz.
Televizyonlar ne demeli? O kadar çok reklam var ki.
Bu gidişle yakında reklam arası film izlemeye başlayabilirsiniz.
Nasıl üniversite mezunlarının boyacılık, sancılık, işportacılık yaptığına alıştıysanız ama unutmayın.
Bunlara da alışın. Bunlara